Aşklı temel arayışımız bizim aslında başkası tarafından sevilmek. Buna itiraz şöyle geliyor ama ben e, platonik olarak tek taraflı aşık oldum diyen insanlara ben şey söylerim. Hayaline bir bak bakalım, hayalinde neler görüyorsun? Bütün aşıklar, tek taraflı aşık olanlar dahi hayalinde karşı tarafın ki kendisini sevdiğini, şiirler yazdığını, onun için e, ölüp dirildiğini e, söylerler. Yani karşılıksız aşk olmaz. Bir aşkı aşk yapan şey karşılık bulmasıdır. Karşılık bulma, bulmasa da hayalde bu tamamlanır mutlaka. Hı hı. Bu yüzden aşk aslında zayıf bir bağlılıktır. İki insan arasında ilişkide aşk kuvvetli bir duygudur. Burası çok karıştırılır. Bir şeyin, e, duygunun kuvvetli olması bağlılığın kuvvetli olduğu anlamına gelmiyor. Mesela şefkat, şefkat çok yoğun bir duygu hissettirmez bize. Çocuğumuza olan şefkatte birisine aşık olduğumuz duygu, duygunun yüzde birini yaşamayız. Ama inanılmaz bir bağlılıktır. Çocuk için bir anne özellikle e, hayatını bile verecek noktaya, fedakarlığa gelebilir. E, bu anlamda aşk kuvvetli, yoğun bir duygudur ama kuvvetli bir bağlılık, bağlanma değildir.